En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün on beş Mart iki bin yirmi iki, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da son dönemde market fiyatlarına da yansıyan zamlar ve artan enerji fiyatları sonrasında hükümet vatandaşa yardım yapmak için kesenin ağzını açmaya hazırlanıyor. Detayları birazdan paylaşacağız. Avrupa'da maskeyi atan ülkeler arasına Fransa da eklenirken korona kısıtlamalarının yirmi Mart'ta kaldırılacağı Almanya'da bu tarihten sonra da bazı eyaletlerde kısıtlamaların devam edeceği ortaya çıktı. Gelişmeleri aktaracağız. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da gündem başlıyor. Almanya'da iki bin yirmi Mart ayından bu yana hayatımızı büyük ölçüde etkileyen korona kısıtlamalarının yirmi Mart'tan itibaren tamamen kaldırılması planlanıyor. Konuyla ilgili yasal düzenleme Cuma günü Federal Meclis'te oylanacak. Yasa henüz meclisten geçmemiş olsa da şimdiden bazı eyaletler kısıtlamaların yüksek vaka sayılarını gerekçe göstererek devam edeceğini açıkladı.
Almanya'da yirmi Mart'tan itibaren tamamen kaldırılması planlanan kısıtlamalara bazı eyaletler yüksek vaka sayılarını gerekçe göstererek devam edeceğini açıkladı. Konuyla ilgili yasal düzenleme Cuma günü Federal Meclis'te oylanacak. Federal Sağlık Bakanı'nın da talebi doğrultusunda eyaletler kısıtlamalarla ilgili bölgesel kararlar alabilecek. Ancak kısıtlamaların kaldırılmasıyla ilgili yasal düzenleme daha meclise gelmeden bazı eyaletler kısıtlamaları uzatma kararı aldı. Eyaletler yüksek vaka sayılarını gerekçe gösterdi. Brandenburg eyaleti insidans değerinin yüksek olduğunu belirterek tam kısıtlamaların devam edeceğini açıkladı. Hatta büyük etkinliklerde üst katılım sınırlamasının daha da düşürüleceği belirtildi. Ancak detaylar henüz açıklanmadı. Rheinland-Pfalz ve Mecklenburg-Vorpommern eyaletleri ise kısıtlamaları iki Nisan'a kadar uzattığını duyurdu. Hamburg'un da geçiş dönemi için kısıtlamaları bir süre daha devam ettirmek istediği açıklandı. Aynı şekilde kesin olmamakla birlikte Kuzey Ren-Vestfalya ve Berlin eyaletlerinde de kısıtlamaların devam ettirilmesi gündemde. Konunun bu hafta içinde eyalet meclislerinde ele alınması bekleniyor. Koalisyon ortakları arasında tartışma konusu olan kısıtlamalarda yeni düzenlemeye göre insidans değerinin yüksek olduğu ve hastanelerdeki yoğun bakım ünitelerinin doluluk oranına bakılarak bölgesel kısıtlama uygulanabilecek.
Vaka sayılarının Ocak ayında rekor kırdığı Fransa'da yeni dönem on dört Mart'ta başladı. Fransa'da toplu taşıma ve sağlık merkezleri hariç kapalı alanlarda maske zorunluluğu ve aşı kartı uygulaması kaldırıldı.
Fransa'da on dört Mart'tan itibaren toplu taşıma ve sağlık merkezleri hariç kapalı alanlarda maske zorunluluğu ve Covid on dokuz aşı kartı uygulaması kaldırıldı. Ülke basınındaki haberlere göre vaka sayılarının düştüğü Fransa'da tedbirleri gevşetmek için gerekli şartların oluşmasıyla toplu taşıma ve sağlık kuruluşları dışında tüm kapalı alanlarda maske takma ve aşı belgesini gösterme zorunluluğu getiren Covid on dokuz aşı kartı uygulaması askıya alındı. Fransa'da yirmi sekiz Şubat'ta kafe, restoran, müze, tiyatro ve sinema salonları gibi aşı kartının geçerli olduğu birçok kapalı alanda maske takma zorunluluğunun kaldırılacağı açıklanmıştı. Ülkede yirmi beş Ocak'ta beş yüz bir bin altı yüz otuz beş vakayla en yüksek vaka sayısı kaydedilmişti. Son yirmi dört saatte altmış bin dört yüz yirmi iki vaka kaydedildiği duyurulmuştu. Ülkede salgının başından bu yana yirmi üç buçuk milyondan fazla kişi Covid on dokuza yakalanırken virüs nedeniyle yüz kırk bin yüz dokuz kişi yaşamını yitirdi.
Ukrayna'da yaşanan savaş sonrası üç milyondan fazla Ukraynalı mülteci durumuna düşerek komşu ülkelere sığındı. Çoğunluğun ilk geçtiği ülke Polonya olurken buradan da kendileri için tahsis edilen tren ya da otobüslerle istedikleri Avrupa Birliği ülkesine gidebiliyorlar. Avrupa Birliği ülkelerinde Ukraynalı mültecilere yönelik herhangi bir kabul sıkıntısı yok. Ülkeler ev sahipliği konusunda da güzel bir örnek sergiliyorlar. Ancak tabii ki bu tutum kendi ülkelerindeki savaştan kaçarak Avrupa'ya sığınan her mülteci için sergilediklerini söylemek pek mümkün değil maalesef. Bu ülkelerden biri de Fransa. Fransa'da son yıllarda çoğu Afrika ülkelerinden gelen mülteciler kaderlerine terk edilmiş şekilde yaşam mücadelesi veriyor. Son günlerde bu örneğin en net yaşandığı yerse İngiltere'ye geçmek isteyen mültecilerin konakladığı ülkenin kuzeybatısındaki Kale kenti. Bu şehirde sık sık polis baskınına uğrayan diğer mültecilerle Ukraynalı mültecilere uygulanan tutum arasındaki fark bazı sivil toplum kuruluşlarının da tepkisini çekti.
Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açmasının ardından bu ülkeden kaçan üç milyondan fazla kişi Avrupa'nın birçok ülkesine gitti. Son günlerde yüzlerce Ukraynalı İngiltere'ye gitmek için Fransa'nın Calais kentine geldi.
Manş Denizi kıyısındaki kalede yıllardır birçoğu Afrika ülkelerinden gelen mülteciler, şehir merkezinin dışında farklı noktalarda yol kenarlarında yaşamlarını sürdürmeye çalışıyor. Mülteciler yetersiz temel insani ihtiyaçlarla mücadele veriyor. Fransız hükümetinin ve yerel yönetimlerin sunduğu imkanları yetersiz bulan mülteciler, Manş Denizi'nin diğer tarafındaki İngiltere'ye geçme umuduyla bu kentte kış soğuğunun zor şartlarında bekleyişlerini sürdürüyor. Belediye, Ukraynalıların kente gelmesiyle onlar için hemen kabul merkezi açtı. Diğer etnik kökenden mültecilerse soğuk havada sokaklarda yaşam mücadelesi veriyor. Kale'de mültecilere yardım eden L'Auberge des Migrants Derneği'nin koordinatörü William Feuer, geldikleri ülke neresi olursa olsun tüm mültecilere eşit şekilde muamele edilmesi gerekiyor. İki yüzlülük var. Bir taraftan Ukraynalılar insani şekilde ağırlanıyor, diğer taraftan Suriye, Afganistan, Sudan'dan gelenler kaderlerine terk ediliyor. Hatta daha kötüsü tacize maruz kalıyorlar diye konuştu.
Et chaque association
Feuer, kalede çoğunluğu Afrikalıların kaldığı kampların kırk sekiz saatte bir polis tarafından tahliye edildiğini belirtti.
certains de la Ils font de l'accompagnement pour les familles et les femmes seules.
Feuer, Fransız yetkililerin mültecilere iyi ve serseri şeklinde ayrım da yaptığını kaydetti.
Almanya'da federal hükümet savaşla birlikte günlük yaşamı etkileyen hayat pahalılığına dur demeye hazırlanıyor. Açıklama Federal Ekonomi Bakanı Robert Habeck'ten geldi. Ekonomi Bakanı aileleri rahatlatacak geniş kapsamlı bir destek paketi hazırlanacağını belirtirken son dönemde yaşanan zamların kıtlık spekülasyonlarından kaynaklandığını ileri sürdü. Vatandaşa yapılacak yardımın detaylarının ilerleyen haftalarda net olarak belirlenmesi bekleniyor ancak bakan masrafları düşürmek için üç yol izleneceğini duyurdu.
Almanya'da hükümet artan enflasyon ve enerji giderleri sonrası vatandaşa yeni bir yardım yapmaya hazırlanıyor. Başbakan Yardımcısı ve Federal Ekonomi Bakanı Robert Habeck yeni önlem paketini açıkladı.
Sondern für die geopolitische Situation in Deutschland. Wir
Enerji sektöründeki fiyat artışlarının vatandaşlar için bunaltıcı olduğunu belirten Habeck, aşırı yüksek ısınma maliyetleri, aşırı yüksek elektrik fiyatları, aşırı yüksek akaryakıt fiyatları haneleri zorluyor ve gelir ne kadar düşükse o kadar ağır oluyor. Bu nedenle federal hükümet yeni bir yardım paketi hayata geçirecek, dedi. Rusya'nın saldırısının fosil yakıt fiyatlarını artırdığını söyleyen Habeck, bu artışın enerji kıtlığı ve spekülasyon korkusunun fiyat sarmalını ateşlemesinden kaynaklandığını ifade etti. Habeck, artan fiyatlara karşı vatandaşları korumak için üç yol sıraladı.
İlk olarak elektrik, ısınma ve ulaşım giderlerinde vatandaşlar rahatlatılacak. Habeck özellikle ısınma masraflarındaki artışın ailelere baskı yaptığını kaydetti. Ekonomi Bakanlığı'nın hesaplamalarına göre tadilattan geçmemiş evde yaşayan bir ailenin ısınma masrafı bu yıl içinde iki bin euro artış gösterecek. Habeck ikinci olarak araç kullanırken veya gazlı ısıtıcıları değiştirirken tüketimin azaltılması gibi enerji verimliliği ve tasarruflarının da gerekli olduğunu söyledi. Ekonomi Bakanı üçüncü olaraksa pazar ekonomisinde bazı ivmelere ihtiyaç duyulduğunu kaydederken verimlilik arttıkça maliyetlerin de düşeceğini ifade etti. Habeck bu üç kriterin hazırlanacak yardım paketinde yer alacağını söyledi ve hükümet bu geniş kapsamlı paketi hızlı bir şekilde çalışarak hazırlayıp bir araya getirecek dedi.
Also nicht nur das Klima, sondern stärken auch die deutsche und europäische Souveränität.
Almanya'da Müslüman genç bir anne Merve El-Şerbini bir Temmuz iki bin dokuz tarihinde parkta üç yaşındaki çocuğuyla birlikte bulunduğu sırada sözlü saldırıya uğraması sonucunda şikayetçi olduğu ırkçı tarafından mahkemede polislerin gözünün önünde katledilmişti. Katledildiğinde üç aylık da hamileydi. Aradan yıllar geçse de unutmamak, unutturmamak gereken çok üzücü bir ırkçı saldırı olarak hafızalarımızda yer etti bu canice işlenen cinayet. İşte bu saldırının yaşandığı Dresden'de belediye genç kadının katledildiği mahkemenin önündeki alana Merve El-Şerbini Parkı adını verdi.
Almanya'da kendisine hakaret eden ırkçıların yargılandığı mahkemede karnından bıçaklanarak öldürülen Merve El-Şerbini'nin adı öldürüldüğü mahkemenin önündeki alana verildi. Daha önce adı olmayan alan bundan sonra Merve El-Şerbini Parkı olarak adlandırılacak. Dresden Belediyesi Parkı Uluslararası Irkçılıkla Mücadele Haftası aksiyonları çerçevesinde tavrını göster ana temasıyla açtı. Hür Demokrat Partili Dresden Büyükşehir Belediye Başkanı Dirk Hilbert, Dresden Ceza Mahkemesi önündeki isimsiz parka verilen Merve El-Şerbini Park levhasını törenle açtı. Belediye Başkanı bu alandan birkaç metre ötede İslam ve yabancı nefreti sonucunda katledilen Merve El-Şerbini'nin adının bu alana verilerek alanın bir ikaz ve anma yeri olarak kalacağını bildirdi. Merve El-Şerbini bir Temmuz iki bin dokuz tarihinde parkta çocuğuyla birlikte bulunduğu sırada sözlü saldırıya uğraması sonucunda şikayetçi olduğu ırkçı tarafından mahkemede katledilmişti. Mahkemede güvenlik güçleri saldırganı engellemek yerine Merve El-Şerbini'nin eşinin üzerine saldırmışlardı.
Evet, bu haberle bugünkü yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.